Mersin plakalı Polo arabanın bu açıdan bakıldığında bir kusurunu göremedim. Ee, yazılımlarda genellikle bu jant oluyor. Ee, lastikleri falan da iyi durumda. Polo bana göre hani genç için, özellikle bayanlar için de küçük aileler için de çok ideal, kaliteli denilebilecek bütçesine göre e, iyi bir otomobil. Fakat piyasada tutuyor. Piyasada tuttuğundan dolayı pazarda çok fazla bulunmuyor ve iyi fiyatlara da satılıyor. Satış bekleme süreleri de uzun değil arkadaşlar. Şöyle şuna bir bakalım. Ee, yanılmıyorsam bu da yazılımlı. Şu açıdan çektikten sonra şu, sadece tamponda hafif bir aşağıda e, gözüküyor. Onun dışında dışarıdan bir kusur görmedim. bir altı dizeli iki bin on bir model yüz altmış dört bin kilometrede üçüncü seviye yazılım varmış. E, iki yüz dört yüz altmış dokuz bin lira fiyat yazılmış. Turbo enjektör, büyük enjektör, iki sıfır M manifoldu varmış. Motor içi krom, turbo boruları varmış. Komple krom. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yazılım elbette zevk meselesi. Şimdi belki bu araba muhtemelen iki yüz beygirin üzerinde dyno'da çıkıyordur. Ona göre de gidişi de vardır. Bir şey diyemem. Ama yazılımlı arabalar nihayetinde hani fabrikanın belirlediği, elbette onların bir hani yüzde yirmiye kadar bir opsiyon payı var ama onun dışında ki yazılımlı arabaların ömrü, motor masrafı diyeyim, ömrü demeyeyim de mod çıkartabilecek motor masrafları olabiliyor. Bu başlı başına bir keyif meselesi. Benim çok tarzım olmadığı için çok tavsiye etmiyorum ama sizin böyle, e, düşük bütçelerde hızlı bir otomobil almak istiyorsanız, e, yazılımlı otomobilleri tercih edebilirsiniz.